Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayız. Şimdi yine bir hesabımı göstermek istiyorum. Yeni efsane bir kartlar çıkardım. Şöyle bir madenci çıkardım. Ve şey yaptım, dur. Ne geliyordu ona? Yıldız seviyesi bir kaç seviye bir yaptım galiba. Ve bir de kıvılcımı çıkardım. Ve sizlerle birlikte birazcık kupa kasalım. Neyse hemen başlayalım. Bu arada deste önerisi verebilirsiniz. Ve kartlarımı göstereyim. Buna göre deste önerisi verebilirsiniz. Buradakiler var. Bir de bunlar. Böyle. Aslında bunu sizlerle birlikte şunu da oynayabiliriz. Mega çekiliş ligi. Oynayabiliriz. Sıra ilk önce normal, normal oynayalım. Biraz. Bol şans diyelim ve başlayalım. Wild attım. Yaklaştım biraz. Cadı attı işte şu an. Yaklaşmasına önem vermeyelim ve şöyle bir barbar var ile. Elektro büyücü. Saldırdı. Tamam, şimdi şöyle madenciyi şuraya atalım. Madenci çok vurdu. Korumalar ve madenci inanılmaz çok vurdu. Silahşör ve okçular. Siz. Tamam, alev topu atamadı, hasar yemedik. Şimdi D ile atağa çıkabiliriz. Ama destede atak kart yok. Ah, tamam. Şimdi barbar varili ile bütün, ha, tamam şu an. Ben Ceder'le bazen şey görebiliyorum. Ee, barbarlara evirme, adamda barbarlara evirme olabilir. Varsa ayva yedi yemiş bulunmaktayız. Goblin çetesi. İlk defa goblin çetesi atmış olabilirim.
Hocam bademci atacak aslında. Uf. İki. Tamam. Bademci çok hasar verdi. O kuleyi alacağız. Ve P K atacağız mecburen burada. Ve cevap yok. Tamam, iki evrimimizde döndü okçular. Evrimi de atalım. Elektro büyücü. Goblin çetesi. Ha, bir kule kırdık. Şu an savunma yapalım. Bu arada nasıl oynuyor? on üzerinden puan verin yani. Ha, on üzerinden vermeyin. İyi oynuyorsun, kötü oynuyorsun. Orta seviye. Yani benden iyi oynuyorsun. Öyle. Yorumlar atın. Büyük gelmiş. De çıkacaksın artık. Yani de ve almışım. Buraya kadar geldim. Yükseltilebilen kartımız var mı? Yokmuş. Bu arada bende şöyle bir simge var. Bu iyi bir simge mi? Dur. Ha, simge değil. Ne diyor ya? Dur. Nereden giriliyor oraya? Dur. Ha. Silah. Yok, burası da değil. Heh, burası. Az. Burası da değil. Arkadaşlar bir dakika. Ee, evet. Yani şöyle bir emoji geldi. Bu emoji sizde de var mı? Bir de alınması zor emoji veya nadir mi? Ya zor değil. Rozet, rozet nadir mi? Var çıkmış ama duvarda var. İşte. Yani turumuz. İkinci turumuz. Bakalım tok, tosik. Bol şansımıza diyelim. Vay, aşağı. Elektro büyücüyle birazcık onu donduralım. Bayrağı atalım şuraya hemen.
Arabada inşallah topluluk yoktur. Şöyle şey yapalım. Okçular, okçular attı. Kesinlikle şeyi var. Evrimli okçuları. Ama evrimli okçuları kullanıyor mu? O da bir soru. Şöyle bir şey yaparsak. Tabii şu an adam bizden daha ön, il, ileride. Okçular atalım. Barbar var ile. Tamam. Tamam. Şöyle bir silahşör atalım. Goblin çetesi yetiş. Tamam. Tamam. E, adamın evrimli okçu kullanıyorsa evrimli okçu tutabilir. Ama görmediği için bademci kuleye hasar verdi. Çok azıcık gerideyiz de. Ama yine geri düşeceğiz. Çok geri düştük. İnanılmaz geri düştük. Sus. Şunu ortaya. Ha, evrimli büyücü. Ayvayı yedik. Ayvayı yemiş bulunmaktayız. Ha, bir kule gitti. Pek atalım. Bir kere vursaydım. Bari. Hadi. Bir kere vuramaz. Biliyorum. Kaybettik bu maçı. Hmm. Alçada ıslık. Neyse şöyle birkaç çekiliş çok iyi oynayamıyorum.
Şey gelmiş. Şimdi ne yapabiliriz? Bir Mega çekiliş ligi oynayacağım. Kötü oynuyorum, bir şey demeyin. Ama lige geldim bari. Oynayalım. Çekiliş ligine geldim. Sıralamayı nereden bakılıyordu? Evet. Ee, neyse. Kesin kılada biri gelecek ya. O göstermeydim iyiydi. Yani ona karşı oklar. Karşı olarak gibi. Biz bir şey seçelim. Bir şampiyon seçelim. O da şey kral. Olsun olur. Yavru ejder seçtim. İşte. Hmm. Havaya bırak başka kart var mı ki? Tabii arkasındaki kızlar havaya atıyor. Başka havaya bırak kart yok. Aa, şu mantıklı mı? Azıcık mantıklı. Aa, onu bir aldım. Niye komik kulübesi aldım? Şey burada. Aa, bu adam işte sevmedim. Hmm, bir daha alalım. Bir de şu alalım. Bu çok güzel. Çok aldı adam. Mustafa ve Tesla. Biz de huzur ruhu. Alev topu yok. O top bile direkt kuleye kıracaktı. Aa, yıldırım mantıklı aslında. Kuleye yakın atarsa şey yaparız. Mantıklı. Tamam. Bomba kulesi. Bomba kulesi çok kötü yere attım. Serseriler. Arkasındaki okçular. Aa, çok güzel vurdu. Aa, çok güzel yıldırım bir kart.
Hayır. Ayva yedik. Dur. Kule, kule biz burada. Ayva yedik ki biz. Bunu şey yapabiliriz.
Öyle değildi ya. İletişimini şiddetle çözen, iletişimini hakaret ederek çözmeye çalışan kişinin belli bir yaştan sonra kendini bulduktan sonra bir davranış alışkanlığıdır.
Yapmak için.
Yemek yeme şeklimiz gibi, oturma şeklimiz gibi, bir sorunu çözme şeklimiz.
Arkadaşlar salondayım, ses gelebilir.
Şimdi konuşarak şiddet şiddetin olduğu bir yerden gelen yine şiddeti gösteren birinin yanına gider misin Esra?
Ya bu kulesi nasıl kaçırdım? Tam da zamanı.
Bu hayatındaki doğru bir seçim olur mu?
Esra Hanım, ben e, ailesinin içine girdim. Öyle bir şey olsaydı ailesi, annesi, babası, abisi, yengesi, teyzeleri derdi ki bana, bizim oğlumuz böyle böyle bir şey yaptı.
Bunları hayatım eve geri döndü, benim e, param e, karadır der misin ya? Tabii sus sus konuşma, konuştukça bakıyorum. Ay yeter seni ya, konuşma.
Hadi.
Esra Hanım, ben seni istiyorum. Çıkma çıkma yani ben de biraz kaçıyorum ya. Yeter diye. Yani ben sana bir şey soruyorum.
Bir maçı kaybettik ki. Lan bu.
Demiyor.
Ha, bir, bir yanlışlıkla yaptım. Bravo. Kaybettik. Tutsak da zaten kaybedeceğiz. Ama tutalım. Yine de. Hadi içeri. Tamam.
Ellerin kırılıyor olması ve o elleri
Ya. O emoji de anlamını bilenler yorumlara anlamını yazsın. Ben de ben biliyorum çünkü. Tamam.
sonra diyor ki ay bu arada
Neyse bu videonun da sonuna gelelim.
bir köpek
Sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay. Abone like at. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.